Evet arkadaşlar, şimdi size vezir, şah ve at nasıl gider onu göstereceğim. Vezir sağa sola, öne arkaya, <clears throat> çaprazlara istediği kadar gidebilir. Ve terslemesi de aynı şekilde. Çapraz, çapraz, düz olarak yiyebilir. Şah. Şah ise istediği yöne bir tane kare olarak gidebilir. Ve at. Atlar ise <clears throat> L şeklinde <clears throat> şöyle L şeklinde gidebilir ve aynı şekilde L şeklinde yer. Ama bazı kişiler şöyle sanıyor herhalde. Şöyle bir şey yapayım. <clears throat> Bu böyle yaptı mı bunu yiyor sanıyorlar. Ama öyle değil. L şeklinde yer atlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.